Onlar her yerdeler. Bizden boyun eğmemizi, itaat etmemizi istiyorlar. Kimler? Güzelliklerin farkına varmamızdan korkuyorlar. Bizi kötü olanı tüketmeye mecbur bırakıyorlar. Kim ki onlar? Bizim gibi görünüp sanki bizden birileriymiş gibi davranıyorlar. Kalabalık denen o kafesin içine sokuyorlar bizi. Hepimizi yalnız bireyler haline getiriyorlar. Ha, ne oldu? Öyle sallıyorsunuz başınızı. Bir şey olmuyor, anlamış. Homur, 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 homur. Ya bak, kot ceketli bir şey anlatmaya çalışıyor burada. Onların asıl istediği... Ya sen de bırak be kardeşim. Allah Allah, ne çok konuşsun. Onların, on, kim onlar? Onu soruyoruz. Onların, onların. Uzaylılar. <laughs> şey... <laughs> Uzaylılar mı? Ya hacı çok güzel anlatıyorsun vallahi çıkmışın taşın da ha onlar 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 diye bir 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 bir, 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 bir. anlatmayı biliyorsun ama sonunu hiç bağlayamadım sonu çok kötü oldu. Bir şey diyeceğim böyle gezme git bir işe gir gencecik aslan gibi adamsın git çalış boş boş gezme bu kadar çok bağırma yemin ediyorum ses tellerin eni rahat yemin ediyorum. <laughs> almış bir elinde bir tane kitap kitabı kitap da almış her anlatıyor bir bir anlatıyor vallahi bir bir bir. bir.